Rapunzel. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, yeşilin bin bir tonuyla kaplı, kuşların sabah şarkılarıyla uyandığı bir ülkede, birbirini çok seven ama uzun yıllardır çocuk sahibi olamayan iyi kalpli bir çift yaşarmış. Bu çift, küçük bir evde, çiçeklerle dolu bir bahçeye bakarlarmış. Bahçede gül, menekşe, papatya, lavanta. Her renk, her koku bulunurmuş. Ama evlerinin arkasında yüksek duvarlarla çevrili, içi gizemli bitkilerle dolu bir başka bahçe varmış. Bu bahçe herkesin biraz çekindiği, kimsenin pek yanına yaklaşamadığı bir kadına aitmiş, gizemli orman kadınına. Ama bu kadın aslında kötü biri değilmiş, sadece uzun yıllardır yalnız yaşadığı için insanlardan uzaklaşmış. Bitkilerle konuşur, şifalı otlar yetiştirirmiş. Günlerden bir gün, kadın hamile olduğunu öğrenmiş. Çok sevinmişler. Fakat günler geçtikçe, kadın yüksek duvarın ardındaki bahçeye bakıp bakıp iç geçirir olmuş. Orada güneş ışığıyla parlayan özel bir bitki varmış, rampiyon. Yaprakları zümrüt gibi, kokusu hafif vanilya gibiymiş. Kadın bu bitkiyi o kadar çok istemiş ki, sanki içinde büyüyen bebek rampiyonun kokusunu duyuyormuş gibi hissediyormuş. Eşi, istersen gider izin isterim, demiş. Ama kadın, o bizi sevmez. Ürkütür onu, demiş. Fakat rampiyon özlemi o kadar artmış ki, eşi bir gece duvardan atlayıp bahçeden biraz rampiyon almış. Aslında kötü bir niyeti yokmuş, sadece eşini mutlu etmek istemiş. Tam bahçeden çıkacakken orman kadını onu görmüş ve sakince sormuş. Burada ne yapıyorsun? Bu bitkiler bana ait. Ama seni korkutmak için sormuyorum. Anlat bana. Adam titreyerek her şeyi anlatmış. Orman kadını bir süre onu izlemiş, sonra yumuşak bir gülümsemeyle. Keşke bana sorsaydınız. Hamile bir anne için rampiyon şifadır. Ama karşılık olarak bir şey isteyeceğim. Doğan çocuğunuzun sağlığı için gerektiğinde ona bakmama izin verin. Adam korktuğu için yanlış anlayıp evet demiş. Fakat orman kadınının niyeti kötü değilmiş. Sadece yalnız olduğu için bir çocukla ilgilenmek istiyormuş. Aylar geçmiş, mevsimler değişmiş. Bebekleri doğmuş. Uzun altın sarısı saçları güneş gibi parlıyormuş. Adını Rapunzel koymuşlar. Orman kadını bebeği ilk gördüğünde şaşkınlıkla, "Bu çocuk ışık gibi," demiş. Aile, orman kadınının düşündüğünden daha iyi insanlar çıkmış. Bebeği almak yerine birlikte büyütmek, ona hem anne baba sevgisi, hem de orman kadınının bitki bilgisini sunmak istemişler.
Ama bir gün yaşadıkları köyde büyük bir salgın çıkmış. Herkes çocuklarını güvenli yerlere gönderiyormuş. Aile de Rapunzel'in ormanda daha güvenli olacağını düşünmüş. Orman kadını uzun zamandır hazırladığı yüksek kulede Rapunzel'i büyütmeye başlamış. Kule yüksek olsa da tehlikeli değilmiş. İçinde büyük bir kütüphane, oyuncaklar, resim malzemeleri, müzik aletleri ve çiçeklerle dolu bir oda varmış. Rapunzel mutlu büyümüş. Şarkı söylemeyi çok seviyormuş. Altın saçları zamanla öyle uzamış ki, topuğa kadar gelirmiş. Orman kadını ona her gün şunu öğütlerdi. Dünyada çok güzellik var ama her güzelliğe karşı biraz da dikkat gerekir. İnsan yavaş yavaş tanır, hızlı karar vermez. Rapunzel bunu aklında tutmuş ama merakı da hiç bitmemiş. Yüzü olan güneş Rapunzel'in hayali, dışarıyı görmek. Rapunzel her sabah kule penceresinden dışarı bakar, kuşları izler, ormanı dinlermiş. Bir gün dışarıyı keşfetmek istiyorum, dermiş içinden. Orman kadını ise, zamanı gelince çıkacaksın. Ama önce bilmen gereken çok şey var. O, Rapunzel'i korumak için böyle söylermiş. Bir gün Rapunzel şarkı söylerken sesi ormanın derinliklerine kadar gitmiş. O sırada ormanda gezen genç bir prens iyi yürekli, yardımsever bir delikanlı bu sesi duymuş. Bu ses, dünyanın en güzel sesi gibi, demiş. Sesi takip etmiş ve kuleye ulaşmış. Ama kapı yokmuş. Sadece çok yüksek bir pencere. Ertesi gün yine gelmiş. Yine sesi duymuş. Yine ulaşamamış. Bir gün orman kadını kuleye giderken prense rastlamış. Prens saygılı bir şekilde, "Bu kulenin içinde kim var? Bir ses duyuyorum," demiş. Kadın biraz düşünmüş. Prensin kötü biri olmadığını sezmiş. Bu kulede özel biri yaşıyor. Onu tanımak için önce kalbini göstermelisin, demiş ve gitmiş. Prens bunu bir sınav gibi anlamış. Her gün kuleye gelip kuşlara yem vermiş, çiçek dikmiş, ormanı temizlemiş. Rapunzel pencereden onu izliyor ama yüzünü tam seçemiyormuş. Parlayan Yıldız Rapunzel ve Prens'in tanışması. Günlerden bir gün orman kadını prensi çağırmış. Kalbin temiz. Ona zarar vermezsin. Ve Rapunzel'e seslenmiş. Sevgili kızım, saçlarını bırak da yanıma geleyim. Rapunzel uzun saçlarını ipek gibi aşağı salmış. Kadın saçlardan tutup yukarı çıkmış. Prens bunu görmüş ve bir sonraki gün cesaretini toplayıp aynı şekilde seslenmiş.
Rapunzel, saçlarını bırakır mısın? Senden bir şey rica edeceğim. Rapunzel şaşırmış ama o sese güven duymuş. Prens yukarı çıkınca Rapunzel'in gözleri parlamış. Seni hep aşağıdan görüyordum. Benimle konuşmak mı istedin? Prens gülümsemiş. Sesini duyduğum günden beri seni tanımak istedim. İkisi uzun uzun konuşmuşlar. Rapunzel ona şarkılar söylemiş. Prens ona dışarıdaki dünyayı anlatmış, ormanları, şehirleri, insanlar arasındaki çeşitliliği. Ama hiçbir zaman kaçmak için konuşmamışlar, sadece arkadaş olmak için. Bir gün orman kadını kulenin kapısına geldiğinde Rapunzel şarkılar arasında şöyle demiş. Prens bugün yine gelecek mi acaba? Kadın şaşırmış, çünkü prensin çıktığını bilmemiş. Ama Rapunzel'i suçlamamış. O akşam Rapunzel'e şöyle demiş. Kalbin büyüdü. Artık dünyayı görmeye hazırsın. Beni yanlış anlamışsın, seni hapsetmedim, seni tehlikelerden korudum. Ama artık özgür olmanın zamanı geldi. Rapunzel duygulanmış. Orman kadını, kulenin alt kısmındaki saklı kapıyı açmış. Bu kapı, bilmediğin dünyaya açılır. Ama şunu unutma, güzellik içinde sevgi olan kalptedir. İnsanlara güven ama yavaş öğren, hızlı yargılama. Rapunzel onu sarılmış. Kadın da gözlerinden yaşlarla. Sen benim ışığımdın. Artık kendi yolunu aydınlatmanın zamanı. Ertesi gün Rapunzel kuleyi terk etmiş. Prens onu bekliyormuş. Birlikte ormanı geçmişler. Her adımda Rapunzel yeni şeyler öğrenmiş. Kuşların göç etmesini, köy çocuklarının oyunlarını, insanların marketlerde birbirlerine yardım edişini. Ülkeye vardıklarında prens onu ailesiyle tanıştırmış. Krallık halkı Rapunzel'i çok sevmiş. Taç mutlu son ama farklı bir son. Rapunzel prensle evlenip saraya yerleşmemiş hemen. Önce kendi yolunu çizmiş. Çiçekler yetiştirmeyi sevdiği için ormanda büyük bir şifa bahçesi kurmuş. İnsanlara bitkilerin faydalarını öğretmiş. Güzellik ve iyilik paylaşınca çoğalır, dermiş hep. Prensle arkadaşlıkları zamanla sevgiye dönüşmüş ama Rapunzel önce kendi hayatını kurmuş. Orman kadını da sık sık ziyarete gelmiş. Ve herkes saygı, sevgi ve iyilik içinde yaşamış. Gökten üç ışık huzmesi düşmüş. Biri merak eden çocukların başına. Biri korktuğu şeylere karşı cesur olanların kalbine. Biri de gerçek güzelliğin içten geldiğini bilenlere. Parlayan yıldız kıvılcımlar. Masal burada bitmiş ama Rapunzel'in öğrendiği şeyler hiç bitmemiş.